Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ee, bugün sizinle limon yeme yarışı yapacağız Talha'yla. Ee, şey bu arada Talha da oradan limon yiyor. İki tanesini ayırdık hani. Bir tane benden almış çünkü. Ee, hani Talha'ya haksızlık olmasın, fazla olmasın diye bir tane daha ayırdık. Ama Talha alma. Ee, arkadaşlar burada önümüzde on dilim var. on birde on dilim kaldı ikimize de. Ee, şimdi yarışa başlayacağız. Ee, ağzımızdaki de dahil ilk bitiren kazanacak. Şimdi başlayalım. bir, iki, üç başla. Ay. Ay çok ekşiymiş. <laughs> Acıma.
Allah sadece suyunu yesek de olur mu?
<laughs> Arkadaşlar ben limon yemeyi seviyorum ama bu kadar ekşi olacağını düşünmemiştim bunun. Ay bu limonlar bu kadar ekşi miydi ya?
Arkadaşlar aşırı.
Dayanamıyorsanız bitirebilirsiniz. Fazlası midenizi bozar.
O zaman
Ben yiyeceğim. Ben limon yemeyi seviyorum arkadaşlar. Ama bu kadar ekşi yemiyorum.
ben yiyemeyeceğim.
O zaman ben mi kazanmış?